Hoş geldiniz dostlar. Stardew Valley'de güneşli bir günden herkese selamlar. Hemen günlük rutinimizden başlayalım. Hava durumuna bakalım. Yine güneşli olacak yarın. Falcıya bakalım. Ruhların keyfi yerinde, güzel. Bugün beşinci gün ve sanırım hasat yapacağımız gün. Tam emin değilim ama. Evet, çok güzel. Petimiz de geldi. Süper. Tabii ki sahipleneceğiz. İsmi ne olsun? Basit bir şey koyalım, çok düşünmeyelim ya. Hemen Karabaş yapalım ismini. Hemen hasat yapmak istiyorum şu anda. O kadar uzun süre bekledik ki. İlk bir posta kutumuza bakalım. Bir mesajımız var. Yeni bir oltası varmış Willy'nin. Bir bakarız. Sonuçta şu ana kadar balık tutarak çok fazla para kazandık. Şöyle. Güzel. Şurada bir... Ne bu? Korkuluk yapmamızı isteyen bir... Heh. Tamamdır. Hasat yaptığımız için bir görev tamamladık. Hasadımızı yaptık. Hemen sulama kabımı alıyorum. Patateslerimi suluyorum. Stardew Valley oynamak aşırı hoşuma gidiyor. Ya çaktırmadan şeyi de düşünmedim değil. Bir dakika, önce bir mektuba bakalım. Joja Mart müşterilerimize. Ha. Şeyden bahsetmişler. Madene giden yolda bir kaya vardı ya, onun temizlendiğinden bahsetmiş Joja Mark. Sağ olsunlar. Yorgun olduğum günlerde böyle yatmadan önce oturup böyle Stardew Valley oynamak çok sarıyor. Hatta şey bile düşündüm. Hani bir save açıp video dışında oynasam mı diye düşündüm de bu sefer şimdi ne, nasıl diyeyim? Videoda doğal olmazdı. O yüzden öyle bir şey yapmaktan vazgeçtim. Ya mesela köpeğin beşinci günde geleceğini bilmiyordum. Onu daha önce de oynasaydım biliyor olacaktım. Hoş olmazdı açıkçası. Şimdi, e, şu ürünlerimizi satalım, gidip kendimize biraz tohum alalım. Hızlıca. O ne? Pancar mı? Pırasa. Ve kara hindibalarımız var. Toplayalım. Bunlar önemli ya. Hem insanlara hediye edebiliyoruz hem görevlerde istiyorlar. Bu marketin yanındaki görev tabelasına sürekli bir kara hindiba, bir pırasa bir şeyler istiyorlar. Hazır bulmuşken umarım istiyorlardır. Ve ne bu? Ha, halk evi galiba. Şimdi mi geldi aklına? Oğlum her taraf yosun kaplamış.
Burasının hikayesini bildiğim için geçeceğim. Kısaca şundan bahsediyor. Ee, Joja Market'e bir kişi daha üyelik alırsa o da biz oluyoruz. Başkan, e, halk evini Joja Market'e satıyor. Onlar da oraya depo yapıyor. Yani aslında burada bir seçim yapıyoruz oyunda. Joja Market'i mi seçeceksin, halk evini mi seçeceksin gibi. Ben halk evini seçmek istiyorum. İri ağızlı levrek getirebilir misin? üç yüz altın. Bunu yapmaya çalışalım. İyi para veriyor çünkü. Ne haber? Evet, tohum almaya geldik zaten. yedi yüz kırk üç, bunları satmayacağım. Şimdi ne alalım? Aa, keşke hepsini satmasaydık. Halk evini isteyebilir. Al, pardon, tam sıkıntı yok. Tarlada yetişen yaban havucumuz var daha. Biraz fasulye alalım ya. Şöyle dört tanecik mi ya da hadi altı olsun. altı tane fasulye alacağım. Karnabahar alalım. altı tane. Başka da bir şey alamıyoruz zaten. Biraz daha paraya ihtiyacımız var. Şu an az tohumumuz var. Hatta odunları da bilerek üstüme aldım. Şöyle yapalım. Önce bir çiftliğimize dönelim. Aldığımız tohumları ekelim. Sonra oltamızı da alıp gidelim. Sahilde köprüyü inşaat edelim. Oradan iri ağızlı levrek yakalamaya çalışalım Shane'in görevi için. Bir de heh. Aa, süper. İki günmüş görev. Sadece bugün için değilmiş. İki gün içerisinde vermemiz yetiyor. Bu harika. üç yüz altın iyi para baktığınız zaman bizim için iyi olur yani. Dursunlar burada. Şimdiki ihtiyacımız olmayacak sonuçta. Ha, oltamızı alalım. Pardon, oltayı unuttum. Baltaya ihtiyacım olmaz. Kazm, çapa ve kazma üzerimizde bulunsun. Bir de oltayı alalım. Deniz jelini de alalım ya. Belki balık tutarız tamamen. Onu o zaman karar veririz gidince. Bu görev yerinde ne parlıyor ikide bir? Ha, halk evini incelememizi istiyor. Tamam. Halk evini de inceleyeceğiz.
Halk evinden önce ya da halk evi yakındaydı değil mi? Şurada bir yerdeydi aynen. Tamam, bir halk evine gidelim o zaman. Halk evini fulllemek istiyorum bu arada. Böyle oyunlarda başarım tarzı şeyler, hani başarım denmez, nasıl diyeyim, görev sistemi tarzı şeyler benim hoşuma gidiyor. Halk evini mesela fulllemek gayet güzel bir amaç olur bizim için. Ben zaten fulllemek istiyorum. Halk evine geldik. Minecraft büyü masası dilinde yazılmış yazılar var burada. Burada bir şey var mı? Etrafta küçük Junimo'lar geziyor. Sadece isimlerini biliyorum. <laughs> Bana ne işe yaradıklarına dair hiçbir fikrim yok. Burada da bir şey yok. Bir etkileşim bir şey olması gerekmiyor mu ya sanki? Yani bu kadar herhalde. Evet, görev de gitti zaten. Burada ablamız var. Ablamızla konuşalım. Evelyn'le. Aa, ilk kez konuşuyoruz biz bununla bu arada. Daha konuşmadığımız insanlar var mı ya? Oo, sekiz kişiyle daha hiç konuşmamışız. Bu bölüm onu da yapmaya çalışalım ya. Daha iyi görevimiz duruyor. Şimdi önce bir şunu çöpe atayım ben. Aha, bir şeyler var burada. Kil. İyi. Kil lazım oluyordu diye hatırlıyorum. İşimize yarar. Ve evet. Köprüyü onar. Çok güzel. Şimdi bu mercanlar oldukça iyi para ediyor. O yüzden şimdi hepsini toplayacağım. Bunları hemen gidelim satalım bilgiye. Bir de bildiğim kadarıyla bu mercanlar e, sürekli çıkıyor orada yani. Mesela şu an topladık. Bir süre sonra tekrar çoğalmaya başlayacaklar. Tekrar toplayabileceğiz diye biliyorum. Ve kim bu? Elliot.
Ben de memnun oldum. Üstteki küçük ev Elliot'unmuş bu arada. Şimdi Willy. Çok güzel para. Çok güzel para. Bunları da al. Süper. Şu an tanışmadığımız iki kişiyle daha tanıştık. Şu an hiç konuşmadığımız altı kişi kaldı. Kimler kaldı vallahi hiçbir fikrim yok. Onu da artık insanlarla sosyalleşerek öğreneceğiz. Şurada biri var. Kim o? Ha, Emily. Emily sana çiçek hediye edelim ya. Al. Güzel. Emily beğendi hediyeyi. Şurada doktorun evi. Doktorla hiç konuşmadık galiba. Alex'le. Alex miydi doktorun adı? Neyse, istesek de konuşamıyoruz şu an zaten. Bir tohum alalım gitmeden önce, tohumlarımızı unutmayalım. Hoş buldum. Bana şimdi karnabahar almıştık. üç tane daha karnabahar alalım. Burayı tamamlayalım. üç tane daha fasulye alalım. E kalanla da patates alalım. Lale aldım yanlışlıkla. Neyse, bir tane laleden bir şey olmaz. Bir tane de lale aldım yanlışlıkla. Hadi bunları satıyoruz. Lale ne işimize yarayacak acaba ya? Hey, ne haber? Geçen sen benim beni görmezden mi geliyor? Sana çiçek hediye edecektim. Var ya, sen iğrenç bir insansın ya sen. Sen gerçekten oksijen israfısın sen. Şimdi bu aldıklarımızı hemen ekelim. Yani <laughs> galiba yanlış bir iş yaptık. Aa evet, sulayamıyorum bile orayı. Minik bir hata yaptık ya orada. O boşa gidecek. Şimdi çapamla bir şurayı büyüteyim. Patatesimi ekeyim. Şuraya ve şuraya. Laleyi de ayrı olarak şuraya ekelim. Gayet iyi. Şimdi her şeyi bırakıp balık tutmaya mı gidelim, madene mi gidelim? Bence şu an ilk amacımız balık tutmak olsun. İri ağızlı levrek tutmaya çalışalım hemen o köprüden. Tutarsak hem şeyini onu veririz hem de vaktimiz kalırsa da madene gideriz tabii ki. Madende çünkü kat açtıkça bize yeni ödüller veriyor diye hatırlıyorum. Ayakkabıdır, pantolondur ve güçlü eşyalar tabii ki işimize yarar.
Toprağı kazarsan fazlasıyla ilginç şeyler bulabilirsin. Gunter e, müzedeki abi galiba. Aynen müzedeki abiydi, doğru. Clint ne haber? Benim Metin iki travmam. Yani işim bu senin, yapacak bir şey yok. Oo, saat bir oldu ya, biz gidelim artık. Yoksa yetişemeyeceğiz. Hemen girip evimize yatalım. Köpeğimizi de sevelim. Uyuyor, sevemedik. Tamam güzel, uyuyakalmadık, bayılmadık bir yerlerde. Şimdi seviye bir çiftçilik. Çapa uzmanlığı, sulama kabı uzmanlığı ve korkuluk açıldı. Tarifi kolaysa hemen bir korkuluk yapalım. Güzel, üç yüz doksan beş altın hiç yoktan iyidir. altıncı gündeyiz. Hemen televizyona bakıyoruz tabii ki. Yarın yine güneşli. Falcıya bakalım. Fazlasıyla mutlu. Güzel, güzel. Yine bir mesajımız var. Büyücü bizi çağırdı. Ücnumolarla alakalı bir şey olacak herhalde. Gideriz ama önce tarlamızla ilgileneceğiz. Bizim Karabaş nerede ya? Havlayıp duruyor bir yerden. Evde mi acaba? Ha yok, yerindeymiş. Bir dakika, yukarıda. Gidip bir sevelim onu ya. Gel buraya gel. Sana da su verebiliyor muyum böyle? Evet güzel. Bu yaban havucunu sandığa koyacağım. Belki halk evinden falan ister. O tarz şeyler istiyor ya. İsterse kullanırız. Şimdi büyücüyle tanışma görevimiz var. Şeyine şu balığı vermek istiyorum çünkü iyi para veriyor ya. Bir yandan madene gitmek istiyorum bu arada. Hatta bence madene gidelim bir dakika. Geri dönelim. Bize enerji verecek bir şeyler lazım. Bulduğumuz o deniz jellerini falan alalım. Direkt madene koşalım erkenden. Hatta üstteki yoldan koşarız. Daha kolay olur bizim için. Galiba enerji konusunda sorun yaşamayacağız ya. Hatta ne haber? Sana pırasa hediye edelim. Güzel, beğendi. Dur, konuşmak için diyorum ya. Heh.
Kral adamsın ha. Vallahi bak çok kral adamsın. Tek başına yaşayacağım bu hayatta. Yukarısı hemen maden ama önce bir Robin'e uğrayalım. Hem bir sohbet muhabbet edelim hem de bir bakalım bakalım kaça satıyor kümesi bize. Selam, ne haber? Tamam, hava atma, hava atma, yeme bizi. Çiftlik yapısı inşa et. Kümes dört bin altın, üç yüz odun, yüz taş. Yapılabilir aslında, bir şey diyeyim mi? Silo kaç istiyordu? yüz altın. Hmm. Silo çok kolaymış ya. yüz altın istiyormuş. Ben bin altın falan sanıyordum. Şu siloyla kümesi yaptık mı var ya, bizden kralı yok. Abi sen tanışmadık. Ne haber? Şimdi madence bolca vakit geçirebiliriz. Zaten bakır külçesine ihtiyacımız var. O yüzden madende iyi işler yapacağız. Marlon. Maceracı Marlon. Evet, bize bize rezalet bir kılıç hediye etti sağ olsun. Al bunu git madende öl diye verdi herhalde yani. İnsan utanır ya biraz. Şimdi aşağı iniş bulmamız lazım. Rastgele kazacağız. Ve buldum bile. Bu ne? Ametist. Bu şurada bakır galiba. Evet, bakır. Bir deneyelim bakalım kılıcımızı. Oo. Ee, biraz fazla güçsüz galiba kılıcımız. Küçücük slime'ları bile zar zor kestik. Merdivenden direkt aşağı inebiliriz ama direkt atlamayacağım. Bir bakacağım bakır cevheri falan var mı? Ya da sandık tarzı şeyler olabiliyor. Onlara bir bakacağım varsa eğer öyle alıp, alıp öyle inelim yani. Mantıken daha iyi olur. Aa, bu taşlardan bakır cevheri çıkıyormuş bu arada.
Aa, blokladım. Yine blokladım. He, tamam. Bloklamanın belli bir süresi varmış. Hangisinden bakır çıkıyor, hangisinden çıkmıyor? Anlayamadım ya. Şunlardan galiba bakır cevheri çıkıyor. Çıkabiliyor daha doğrusu. Neyse biz aşağı gidelim. Bu uçan bir şeyler var burada. Tek la. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Bu tarafta bir şey yok zaten. Oo! İşte aradığımız şey buydu. Güzel güzel güzel. Aha, kaçıncı kattayız? Beşinci kata geldik galiba. Aa, sol üstte yazıyormuş zaten, pardon. Tamamdır. Beş katta bir demek ki save alıyor kendi kendine. Onu bilmiş olduk. Güzel. Şu an daha gidecek enerjimiz de sağlığımız da var. O yüzden devam edelim. onuncu kata gideriz bence bugün ya. yedinci kattayız. onuncu kata gitsek yeter. Yeter de artar hatta da söyleyeyim. Ametist bulduk. Bakırları kıralım. Bir sürü bakır var. Kılıca bile ihtiyacımız yokmuş bu arada. Tek yiyor direkt. Çapayla bile. Çıkalım ya. Şu an enerjimizi dolduracak bir şeyimiz de yok çünkü. Oo, bir dakika, çok hızlı buldum merdiveni. Bir ihtimal enerjimi bitirmeden onuncu kata ulaşabilirsem. Tamam, etrafta merdiven yok. Rastgele kıracağız. on dört. Havuç çıkar mı şurayı falan kassam ya? Havuç yerizi çıkarsa. Aha, çıktı. Şimdi kömürü yere atacağım. Havucu yiyeceğim.
Tamam, bu bizi idare eder sanırım. En azından bir merdiven bulana kadar. Evet, çok iyi. Tam istediğim gibi oldu şu an. onuncu kata ulaştık. Şunu da geri atalım. Ayakkabıyı hemen giyelim. Artı bir savunma ve dokunulmazlık kafi, güzel. Direkt, direkt çıkıyorum artık. Saat tam on iki çünkü. Eve ucu ucuna yetişeceğiz zaten. Hiç şansımızı zorlamayalım. Şöyle şu iki havucu ekip sulayabilirsem çok iyi olacak. Tamam, süper oldu. Çok iyi oldu çünkü şu yüzden iyi oldu. Bir gün daha fazladan kazandırmış olduk onlara. Yani daha erken olacak hasatları. Uyuyalım ve bu bölümün burada sonuna gelelim. Madencilik açık söyleyeyim çok keyifli bence bu oyunda. Maden mantığını çok güzel yapmışlar. Her beş katta bir, ya pardon. Aynen aynen pardon. Her beş katta bir bu save alması. Hani maden toplamaktan çok senin aşağı inmeye çalışman hoş ya. Çok güzel, benim hoşuma gidiyor madencilik bu oyunda. Bu bölüm maalesef müzeye gidemedik. Şeyinin görevini de yapamadık. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölümümüzde hem müzeye gideriz hem halk eviyle biraz daha ilgileniriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.